Kaza, akşam saatlerinde Çarşamba ilçesi Dikbıyık mevkisinde meydana geldi. Tolgahan Topuz yönetimindeki otomobil, karşı şeritten gelen AK Parti Artvin Gençlik Kolları Başkanı Doğukan İslamoğlu yönetimindeki otomobile çarptı. Kazada İslamoğlu ve Topuz'la otomobilindeki Nuh Çevik ve Ertuğrul Sağlam ağır yaralanırken ihbar üzerine bölgeye sağlık, polis ve itfaiye ekibi sevk edildi. Yaralılar sağlık ekiplerinin kaza yerindeki ilk müdahalesinin ardından hastaneye kaldırıldı. Sürücüler İslamoğlu ve Topuz, doktorların tüm müdahalesine rağmen yaşamını yitirdi. Otomobillerde bulunan diğer yolcularınsa durumunun ağır olduğu öğrenilirken kazayla ilgili soruşturma başlatıldı. Öte yandan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti Gençlik Kolları Genel Başkanı ve İzmir Milletvekili Eyyüp Kadir İnan ve birçok isim sosyal medya hesabından başsağlığı mesajı yayınladı.